Kardeşim bu ne sıcak ya, geberiyoruz ya. Hoş geldiniz. Evet, çok sıcak. İnanılmayacak kadar sıcak. Yani yumurtayı asfalta kırsanız resmen orada yumurta pişer yani. Pardon, bu arada nereye gideceğimizi sormadık. Buyurun, nereye gidiyoruz? Aa bu, o ne ya? Arabaya maymun binmiş. K- kardeşim, maymun senin ne işin var arabamda? K- kardeşim bu, bu araba, bu taksi insanlar için. Maymunlar binemez. Hadi in. İn. Ulan kayganamadan kadar çok benziyor ha. Soyadın ne senin? Var mı bir adın soyadın? <laughs> Bana bak lan, yoksa meşhur olmak için belgesellerde oynamak için evden mi kaçtın? He? Ulan şimdi ben seni nereye götüreceğim? Senin paran da yoktur. Taksinin parasını da ödeyemezsin. Allah Allah, başıma bela oldu ya. Abu, <laughs> en iyisi ben seni durağa götüreyim. Çok da sevimliymişsin lan. <laughs> İyi günler Akasya Durağı ve onun çok değerli emekçi şoför kardeşleri. Bak baba ne buldum. <laughs> Gençler.
Bu maymun nereden çıktı oğlum ya?
Ya durakta bir maymunumuz eksikti canım.
Baba hiç sorma, ben arabada müşteri bekliyordum. Birden bu kapıyı açtı, içeri müşteri gibi girdi ya.
Ay bu çok tatlı ya.
Hayvanat bahçesinden falan mı kaçık acaba?
E, zannetmiyorum Vakkas, eğitimli bir hayvana benziyor. Hayvanat bahçesinden kaçmış olması mümkün değil yani.
Aa, eğitimli olduğunu nereden anladın oğlum? Matematik sorusu sorduğunda cevap mı aldın?
O kadar demedik yani baba.
Hoş geldin maymun kardeş. Logos denizden eser, ben Deniz Arif Keser. Tanıştığıma memnun oldum. <laughs>
Hoş bulduk Arif'im tarifim, hoş bulduk. <laughs> Yalnız baba bu maymun var ya, yemin ediyorum Ali Kefal'den bile akıllı. <laughs>
Ha çok komiksin Sinan abiciğim. Gülmekten karnıma ağrılar girdi. Ne gülüyor?
Ya Sinan anladım da sen bu maymunu niye buraya getirdin evladım?
Vallahi baba sordum, maymun kardeş nereye gitmek istersin dedim. Cevap vermeyince ben de aldım durağa getirdim.
Oğlum burası durak. Hayvanat bahçesi mi ulan burası? Ya da Dolmabahçe'de Papel Osman'ın sirki mi?
Ya Nuri Baba kalsın ya. Bakarız bir kenarda köşede. Ben bakarım ona yani.
Ay evet Nuri Baba ya, ne olur biz besleyelim ne olur.
Ağam mübarek gün, yazık candır, günahtır, atmayalım dışarıya. Ha.
Maşallah. Pek de sevimliymiş. Saygılar bizden maymun kardeş.
E, saygılar bizden Tuncay abi. <laughs>
E, tamam kalsın.
Yaşa Nuri Baba yaşa. Ee, yalnız bir şey söyleyeceğim ya. Biz böyle maymun kardeş diye mi çağıracağız onu yani? Bir isim koymamız lazım değil mi?
Tabii durağımızın sahibi ve büyüğü olarak Nuri Baba sen bir isim koyarsan çok seviniriz.
Yani burası bir taksi durağı olduğuna göre taksi durağının maymunun adı ne olur? E, debriyaj olsun.
Mantıklı, güzel. Debriyaj, gel oğlum. Debriyaj. <laughs> Debriyaj.
Debriyaj çok güzel isimmiş. Debriyaj, debriyaj oldu adın Debriyaj. Hadi öp bakalım babaanneni, öp bakalım.
Tamam aman kalsın kalsın. İstemiyorum aman aman aman.
Baba bu debriyaj var ya o kadar akıllı ki öyle bir çay dağıtıyor aklın hayalin durur yani.
Yapma ya.
<laughs> Hakikaten ha. kırk yıllık çaycı sanırsın ha.
Ay süper bir şey bu ya.
Baba bak ne diyorum. İstersen biz Ali Kefal'i işten çıkartalım, bu debriyajı işe alalım. Bu iki güne kadar çay demlemesini de öğrenir. Asgari ücreti yok, sigortası yok. İki tane muz verdik mi sabahtan akşama kadar hizmet eder bize. Değil mi lan?
Ya Nuri babacığım ha bu Sinan abiye bir şey söyle daha beni şebeye çevirdi.
Tamam ya hakikaten sen de uğraşma çocukla oğlum. Merak etme lan sen. Sen buradayken ben bu maymuna iş vermem.
Yok bir de iş verseydin.
Guten Tag sevgili Akasya Durağı.
Ne işin var lan senin burada?
Oo, üçkağıtçı Güven. Ha, borç isteme para yok. E, zaten olsa da vermem.
Ya kardeşim Seyitçim senden borç isteyen mi oldu ya? Ben eniştemden yardım istemeye geldim. Eniştem acil yardımına ihtiyacım var. Çok yardımına ihtiyacım var vallahi.
Benim sana yardım. Lan oğlum yine mafyayla falan başını belaya soktun. Sakın beni mafyaya bulaştırma. Git mafya seni nereden vuracaksa vurdursun, beni mafyaya bulaştırma.
Ya ne mafyası enişte, mafyayı nereden çıkartıyorsun ya? Bu tamamen başka bir olay. Tamamen gönül ilişkisi. Eniştem ben çok fena aşık oldum. Kör kütük aşık oldum. İnanılmaz da aşık oldum ha.
Sen?
Ya eniştem bu kızı bir türlü ayarlayamıyorum ya. Deutschland'da olsa iki dakikada tavlayacağım kızı ama burada bir türlü olmuyor. Ya bu Türk kızları çok nazlı ha. O yüzden bana taktik vermen eniştem. Bana taktik ver.
Ben sana taktik maktik veremem hadi yallah.
Ya eniştem sen ki dünyanın en zor insanı olan ablamı tavlamış insansın. Bu senin için çocuk oyuncağı. Ne olur bana taktik ver. Yalvarıyorum da bana taktik ver. Ne olur da ver.
He, ben sana yardım edeyim. Sen de git Allah'ın zavallı kızcağızını ayarla. Kızın başını yakayım öyle mi? Manyak mıyım lan ben? Kıza günah kıza.
Ya senden gelecek yardım Allah'tan gelsin tamam ya. Bu maymun ne ya burada? Ya ben gidiyorum ya.
Hadi.
Aşkım, bütün bu olanlarla seni çok üzdüm. Umarım bu beni affettirir.
Aşkım bu çok güzel.
Beğenmene çok sevindim. Taksana.
Hayatım bu çok pahalıdır ama.
Benim aşkım en pahalı hediyelere layık.
Bak harika oldu. Ay, be- benim yüzüm nerede aşkım?
Bu ne ya? Debriyajın resmen hazinesi varmış burada.
Ay inanmıyorum ya. Demek ki duraktaki her kaybolan şey debriyaj mı çalıyormuş? Ali Kemal'in saati.
Arif abinin tabakası.
Vakkasının altın künyesi.
Bir yerde okumuştum ama. Maymunlar böyle parlak şeyleri çalıyorlarmış. Geldiler.
Babacığım, siz ve dostlarınız olduktan sonra bana artık karada ölüm yok. Saygılar bizden.
Ha şunu bileydin oğlum. Biz burada bir büyük aileyiz. Yani biz birbirimiz için canımızı veririz oğlum.
Geçmiş olsun abi.
Geçmiş olsun Tuncay abi. Nasılsın, iyisin değil mi?
Çok iyiyim. Nuri babacığım ve arkadaşları sayesinde çok çok iyiyim. Allah razı olsun.
Bu arada duraktaki bazı eşyalar kaybolmuştu ya.
Evet. Evet.
İşte onu bizim maymun debriyaj çalıyormuş.
Aa, tabaka.
Aa, ula benim saatim. Çalış.
Anam! Altın künyem.
Çalışayım mı? Hı? Parıltılı olan her şeyi çalıyormuş.
Vay adi vay.
Şu arkada kendine gizli bir yer yapmış. Oraya gömüyormuş.
Maymun işte. Maymun iştahlı ya.
Aramızdaki bazı arkadaşlar bu kaybolan eşyalarla ilgili bazı arkadaşlarının günahını almıştı ya, hatırlatırım.
Tamam İpek tamam, mevzuyu uzatmayalım. Bir hatadır yaptık işte. Ee, Tuncay kardeş senden özür dileriz, günahını aldık, kusura bakma.
Ee, özür dileriz Tuncay abi.
Özür dilemenize gerek yok. Saygılar bizden.
Aynen bizden de.
Eyvallah.
Saygılar bizden.
Yani öyle olunca biz şey...
Saygılar bizden.
Ana! Eşek sıpasına bak be! Masanın üstüne bıraktığım saati kapmış. Bırak onu! Bırak onu! Bana bak, bırak!